Yurdagül Akçay kendisini terk eden eşiyle yüzleşmek istiyor ee, ve tabii boşanmak istiyor. Ama bu hikaye nereden başlıyor? Hadi bir dinleyelim Yurdagül Hanım size.
Evet, teşekkür ederim Ece Hanım, çok mersi.
Hoş geldiniz.
Ee, ben eşimle severek evlendim. Eşimle aramızda yirmi yaş yaş farkı var. Ee, Leyla Mecnun aşkı yaşayarak evlendik. Hatta kaçma olmadı da ailemin haberi olmadan gizli bir evlilik yaptık. Bu daha sonra ortaya çıktı tabii. Biz yirmi bir sene, bundan iki buçuk sene öncesine kadar yirmi bir sene mutlu bir evlilik geçirdik Ece Hanım. Ayakları yerden kesik, her günümüz balayı kıvamında öyle bir evlilik geçirdik. Eşim bana şuradan kalk şuraya otur demiş bir insan bile değildi daha önce. Ki e, bundan iki buçuk sene öncesine kadar ta ki.
O Leyla Mecnun hali devam etti yani.
Ha, o, evet, o Leyla Mecnun hali devam etti. Ben biraz da çocuksu bir yapıda olduğum için hep bu evlilikte aşkın hep e, işte aşk kısmında, sevgi kısmında kaldım. Ama şimdi artık sonlanıyor yavaş yavaş. Ben bu işte şunu görüyorum. Demek ki bu evliliği arkadaşlarıma da hep daha önce söylüyordum. Bu evliliği tek başıma ben taşıyorum diye.
Hmm.
Ama işte bir yerde Ece Hanım hep e, ya hep siz fedakarlık yaptığınız zaman olmuyor Ece Hanım. İki tane çocukla hiçbir şey yokken ortada yüzüstü bırakarak gitti. Eve aldığımız bazı şeyler oldu. Eşyalar zaruri ihtiyaç. Evin reisi olarak çalışan sensin, ben değilim. Nasıl benim çalışmama müsaade etmiyorsa?
Sizin çalışmanıza müsaade etmiyor muydu?
Sen... Evet, başta müsaade etmedi tabii. İşte sen çocuklarımıza bak canım, işte aşkım, benim param bize yeter ki herkese de elini uzatan biriydi, yani yardım ediyordu. E bu da ta ki iki buçuk sene öncesine kadar.
Ne oldu iki buçuk sene önce?
Bir gün ortada hiçbir şey yokken Ece Hanım, üç buçuk ay evin içinde, aynı evin içinde beraber yaşıyoruz, benimle konuşmuyor. Çocuklara dedim artık sinirlenmeye başlıyorum. Hani bakın benimle beraber zaten iletişim kurmak mümkün değil Ece Hanım. Enteresan bir bey.
Yani bir dakika. İki buçuk sene önce bir anda sizle küstü.
Evet, kendi kendine benimle konuşmamalar, bir trip atmalar. Hani çocuklara dedim bu matmazel trip modeli nedir dedim. Bununla konuşun bir. Hani derdi ne benimle, düzelteyim o zaman hani bende bir hata varsa.
Ama siz konuşamıyorsunuz.
Ama konuşamıyorum, iletişim kuramıyorum. Ben konuşuyorum, alıyor kumandayı eline. Ya işte evde bir takım evi değiştirdik işte eşyaları falan, zaruri ihtiyaçlardı. Ya alıyor, neden borçları ödemiyorsun dedim. dört beş yerle beni avukatlık yaptı, icralık yaptı. İşte bugün işten geliyor. E, soruyorum işte sen bugün bu borcu ödedin mi? Bana ne? Alıyor televizyonun kumandasını eline. Bana ne? Beni ilgilendirmez. Senin adın var, senin imzan var. Git öde.
Allah Allah. Ne oldu bu adama?
Yani böyle tuhaflık bilmiyorum Ece Hanım.
İki buçuk sene önce bir anda bir böyle değnek değdi, ertesi gün başka adam oldu.
Evet, iki buçuk sene önce aynen böyle tekere bir çomak sokarak resmen mutluluğun üstünü e, araba tekeriyle geçti gibi bir şey oldu.
Allah Allah.
Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Hani birbirimizi severek evlendik, iki tane çocuğumuz var.
Ya bir gidip şöyle sallamadınız mı? Adam ne oldu sana bir gece evvel Leyla ile Mecnun'duk, ertesi gün.
Ay ben artık onu yirmi yirmi bir sene sallaya sallaya bir hal oldum Ece Hanımcığım.
Ha meğerse siz aslında iki buçuk sene öncesinde siz uyandınız. Yani siz idare ediyormuşsunuz meseleyi.
Evet, evet. Tabii ki yani hani bir yerler bir şeyleri geldi ve giderken de çocuklarıma algı yapmak amacıyla para bitti, aşk bitti yapıyor. Ya sen zaten beni Pırlantalarla, altınlarla donatan biri değilsin ki. Ben senin genç eşinim, aramızda yirmi yaş yaş farkı var. Ece Hanım hiçbir gün...
Parası mı bitti iki buçuk sene önce peki?
Ece Hanım zaten yani bir elim yağda bir elim bağda olan birisi hiç olmadım ben.
Ne değişti? Ne değişti?
Ee, ne, ne değişti?
İki buçuk sene önce bir şey değişti.
Yani bir şey aldığımız zaman güzel gidip ödüyordu. Ondan sonra ödememeye başladı. Onu niye gidip alıyorsun? Onu niye gidip alıyorsun? Sen de git çalış. Hatta çocuğumla oğlum yanına e, evden gittiği zaman başka bir ev tuttu kendisi. Oğlumu da kullanmaya kalkıyor. Şu anda bir buçuk aydır benim oğlumu kendi evinde işgal etmekte. yirmi üç yaşındakini. Cebine belli bir para koyarak bana karşı kışkırtıyor çocuğu.
Ne diye kışkırtıyor? Ne diyor?
E, vallahi çocuk daha önce de bir sürü laf getirip götürüyordu Ece Hanımcığım. İşte babam diyor ki boşuna yapmasın, o evde onu oturtturmayacağım. O ev...
Siz nasıl geçiniyorsunuz şu anda?
Ece Hanımcığım yemin ediyorum size üç gün bin lira yolluyor. E, mahkemelik olduk işte iki bin yirminin Eylül ayında, iki Eylül'de bana boşanma davası açtı beyefendi. E, tamam birkaç duruşma geçirdik. Hatta benim avukat tutacak param bile yoktu. Benim arkadaş çevrem topladı parayı Ece Hanım.
Ya e, bu arada bir dakika bir e, görüntülere ben bir bakayım.
Ya iki çocuğumu mağdur ediyor bizi.
Şimdi
Yani evime icra yapıldı. İnanın yani şu kırk derece sıcaklarda biz buzdolapsız geçirdik. Benim annem bile çamaşırı elde yıkamış bir insan değil. Ben çamaşır yıkıyorum her gün elde Ece Hanım ya. Her şeyden masumuz. Yani mağdur etti bizi. Evde koltuklarım yok, buzdolabım yok.
kalorifer petekleri yok.
Kalorifer petekleri Ece Hanımcığım yani şu anda beyefendi iki buçuk senedir evden gitti. Evden gitmeden önce kaloriferleri üstümüze bir sene önceden kestirdi bizim. Beni neyi cezalandırıyor hangimizi bilmiyorum. Aslında çocuklar cezalanıyor, ben değil.
Yani kışın ortasında mı?
Kışın başında.
Nasıl yaşadınız? Kışın ne yaptınız?
Ece Hanım şöyle e, çekim yapan arkadaşlarıma da gösterdim.
İşte şu anda ev, evdeki çekimler bunlar.
Şu kadar.
Kalorifer peteklerinin olmadığı yer işte görünüyor.
E, evet, evet.
Bakın sökülmüş. Siz onları satmak zorunda mı kaldınız?
Evet Ece Hanımcığım, çocuğumun önüne bir kap yemek koyabilmek için satmak zorunda kaldım. Bir baba olarak hiç utanmıyor Ece Hanım yaptığından ya. Yaşını başına almış adam. Şapkanı bir önüne at, kendinde de hata ara. Biz sana ne yaptık? İki tane çocuğumu yüzüstü bıraktı. Benim kızım Türkiye'nin başarılı öğrencilerinin içinde Ece Hanım. L G S zamanında çocuğumun bu sorunu çıkarttı. Onun yüzünden benim çocuğum üç yüz doksan dört puanda kaldı L G S'de.
Yani kaderi değişmiş çocuğun.
Yani sormayın, çocuk içinde de çok kötü yani.
Ay ya bu hakikaten çok içler acısı bir görüntü bu arada. Evdeki bu sökük halde kalorifer petekleri sökülmüş, satılmak, satmak zorunda kalmış Yurdagül Hanım. Onu söylüyor. Kışın ortasında e, hem dondunuz hem de e, bunu satarak bunun parasıyla çocuğunuza yemek mi aldınız?
Ya Ece Hanım, evet, evet, evet Ece Hanım gerçekten öyle. Yani çok mağdur ediyor bizi. Bir de benimle dalga geçer gibi oğlumla haber yolladım. Ya bak mahkemede hani tekrar kötü olmayalım. Söyle bu para yetmiyor. Üç günlük bir para yani, biliyorsunuz bugün Türkiye'de hayat çok pahalı.
Para getiremiyoruz. Bin lira bize üç gün Ece Hanım, yemin ediyorum size biz ayın yirmi altı günü aç duruyoruz. Bakın Kur'an kitap çarpsın ya şu Muharrem günlerinde.
Komşuların yardımıyla mı ne yapıyorsunuz?
Ya arkadaşlarım, komşularımın çoğu bile bilmiyor. Bakın bu yayınla öğrenecekler benim. Ee, hani tabii ki eşimle kavgamı bilmez, kimse sesimiz çıkmaz.
Bu halde olduğunu.
Benim ailem Erzincanlı, bizde böyle şeyler çok ayıptır. Hani işte kimse duymasın, etmesin. Biz o kafada tabii kol kırılır yer içinde kalır kafasıyla yaşıyoruz.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Ama şahıs da maşallah rezillik tam orta yerine bizi bıraktı. Ne haliniz varsa görün. Oğlumu da fişekliyor üstümüze Ece Hanım. Çocuk bundan bir buçuk ay öncesine kadar benim evimde benimle yaşarken eve bir tane ekmek almış değil.
Peki sizi terk etti, yani evden çıkıp gittiği güne dönelim.
Evet, terk etti. Tamam.
O günü bir anlatsanıza bize, ne oldu o gün?
Ece Hanım işte dediğim gibi e, o gün ne oldu? O güne kadar tam üç ay benimle konuşmadı. Ortada hiçbir şey yokken. Ondan sonra çocuklarımı tembihlediğimde kendisi işte baba neden böyle yapıyorsun? İşte benim işlerim iyi gitmiyor. Ben de söyledim, dedim bak hani para kazanıyorsan da eğer kazandığın zaman bize bir şey gösterdiğin yok da kazanıyorsan da kazandığını benimle paylaşmıyorsan yok olduğunu da bana anlatmayacaksın. Sen zaten beni pırlantalar içinde yaşatan bir bey değilsin ki. Her gün üzerimize elli lira atıp giden mutfak parası.
Ha siz ama ben senin parasızlığını kabul etmiyorum demişsiniz aslında. Bir nevi demişsiniz.
Aslı, ama ben aslında burada sitem ediyorum Ece Hanımcığım. Ben aslında onu hani yargılamak değil. Bir insanın parası bitince eşte sevgi bitmez. Ben şu anda
Ama hani şunu demişsiniz, az önce de diyorsunuz ya, nasıl param varken beni refah içinde yaşatmıyorsan bittiğinde de bunu bana söylemeyeceksin.
bir şey pay söyleme ama işte paranın bittiği falan yok Ece Hanım. Mahsustan ortaya yemliyor.
Onu nereden biliyorsunuz?
Çünkü daha önce aramızda hiç böyle bir şey olmamıştı Ece Hanımcığım.
Ay paranın bitmediğini nereden biliyorsunuz?
E ya yalan yazdı, çizdi, oynadı, senaryo yazıyor. Ondan çok iyi Yeşilçam'a çok iyi senarist olur. Çok iyi başrol oyuncusu olur. Çok iyi yönetmen olur. İnanın yani adamın on parmağında on marifet.
E peki siz o güne tekrar dönelim hakikaten. Bırakıp gitti, yani üç ay boyunca aynı evdesiniz, konuşmadı sizle.
Evet, konuşmadı.
Sonra o bıraktığı gittiği günü anlatın.
Evet, bıraktığı gittiği günde Şeker Bayramı'nın birinci e, günüydü. Bir sabah kalktı, ablama el öpmeye gidiyorum dedi. Peki dedim, git kızı da götüreceğim dedi. Götürmeyeceksin dedim. Ben izin vermeyeceğim çünkü dedim. Bundan on sene önce Ece Hanım benim annem babam öldüğünde benim evime, e, evimden iki sokak öbür tarafta oturuyorlar. Benim ailemin içine gelmedin benim annem babam öldüğünde ya. Ben sana böyle mi yaptım?
Ne derdi var onun kız kardeşinin size?
Vallahi bilmiyorum. Kız kardeşi zaten bu ortalığı karıştırdı böyle. Götürdü onu bayramın birinci günü evinde yatırttı. Ne yaptılar adama bilmiyorum. Ertesi günü ben de yazdım. İkinci gün akşama kadar adam gene yok meydanda Ece Hanım. Ben de yazdım dedim bak şu anda dedim benim için evden kaçan kızlar konumundasın dedim. Ne yapmaya çalıştığını bir söyle, ben de ona göre davranayım dedim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana yazmış ki WhatsApp'tan valizlerimi toplamaya geliyorum birazdan.
Onlar mı o onda kaldığı gece kız kardeşi mi doldurdu diyorsunuz?
Ay kadın, ay evet Ece Hanım kadın e, ama üç aydır zaten konuşmuyordu ama bir tatsızlığı yoktu.
Ama üç aydır konuşmuyor zaten sizle.
Bunlar böyle yaptı, adam birden evden gitti. İkinci günü eve, Şeker Bayramı'nın ikinci günü eve dönerek Ece Hanımcığım. Böyle,
Ne derdi var onların sizle, kız kardeşinin ne derdi var? Niye ta on sene evvel anneniz babanız vefat ettiğinde e, bir gelmiyor, uğramıyor?
vallahi Ece Hanım ben e, şimdi bazı şeyleri söylemek istemiyorum ama etnik kimliğimden dolayı eşim beni eleştiren bir bey.
Anladım, çok iyi anladım. Ee, peki şimdi kız kardeşi nasıl doldurdu diyorsunuz o gece?
Ee, Valla kız kardeşi de yetmiş beş yaşlarında bir hanım. Ben ondan beklerdim ki bir tek kere bu olaylarda bana telefon açıp da kızım siz birbirinizi severek evlendiniz. Sizin derdiniz nedir? Hani aşkınıza hepimiz şahitlik yaptık. Ee, hepimiz sizi onayladık, tamam sizin derdiniz ne demedi. Aldı kardeşini bayram günü eve, fişekledi fişekledi. Ee, geçen en son bu o, adli tatilden önce bir duruşmamız vardı Ece Hanımcığım. Ablasını yalancı şahit olarak getirdi mahkemeye. Ya on senedir bu kadın benim evime girip çıkmıyor.
Ne anlatıyor mahkemede, ne diyor?
Es, vallahi bilmiyorum, bizi pandemiden dolayı içeriye aldılar. Hakim hanım yargıç geri çıkardı bizi. Bilmiyorum içeride ne söyledi.
Yani bir şey bilmiyor ki ne söylesin diyorsunuz.
Yani bir şey bilmiyor ki Ece Hanım, kardeşinin doldurmuşluğuna gelip yalan yanlış çizip oynuyorlar.
Oğlunuz
E, oğlum da benim şahidimdi. Bana dedi ki anne dedi beni babam da şahit olarak yazmış dedi. Ben dedi gelmeyeceğim mahkemeye. Arkadaşlarım bana dediler ki sakın üzülme Gülcüm dediler. Bu çocuk, bu çocuk oraya babasının yanında yer alacak. Gittik Ece Hanım adliyede bunların yanında görünce ben şoklarda, ne işin var senin dedim bunların yanında dedim. Bunlar çok mu doğru bir insanda bunların yanında duruyorsun? Bize yaşattıkları belli, ortada olanlar belli. Ne işin var senin bunların yanında dedim.
ne cevap verdi?
Ben dedi evde dedi gördüklerimi söyleyeceğim dedi. Bakın Ece Hanım yemin ediyorum.
Ne görmüş evde, ne söyledi?
E, adamın evden gitmeden bir gün önce Arife günü bana tokat atarak kötü bir kelime sarf etti. O kelimeyi şimdi burada söylemek de istemiyorum.
Yok, söylemeyin.
Çocuklarıma ağlamak istiyorum. Çocuklarımın psikolojisi bozulmasın diye kendimi zorla tuttum Ece Hanım, inanın. Yani dedim bakın çocuklar dedim eğer biz bir boşanma davası olursa aramızda mahkemede ben başka ebeveynler gibi gelin bana yalan söyleyin demiyorum. Ama lütfen gözünüzün önünde olanları söyleyin. Bakın tokat atıyor, kötü kelime sarf ediyor. Salonda yaptı bu işi bana Ece Hanım.
Oğlunuz da görüyor bunu. Kaç yaşında oğlunuz?
Oğlum da yirmi üç yaşında şu anda, oğlum da kızım da gördü.
yirmi üç yaşında.
on beş on altı yaşına gidecek kızım da var.
Ha, görmek ne kelime, izin vermemesi lazım böyle bir şeye zaten oğlunuzun.
Ya yanların, hayır çocukları Ece Hanım hiç yaptığı bir şey olmadığı için çocuklarım da şok oldu.
E sonra mahkemede başka şey mi söyledi?
Ha çocuk işte tabii mahkemede demiş ki hakime, benim hani avukatım araştırmış. Orada konuşulanları demiş ki e, hakim hanıma, ben demiş anneme tokat attığını görmedim demiş.
Allah Allah.
Sadece omuzuna dokundu diye. Ya evladım niye bunu yapıyorsun dedim. Hiçbir şey söylemiyor Ece Hanım. Babanın doldurulmuşuna geliyor.
Siz darp raporu almadınız galiba, değil mi?
Ama darp raporu almadım. Daha önce de ilk gittiği zamanlarda evden avukat bey e, çocuklarımı görme bahanesiyle Ece Hanımcığım evimin etrafına gelerek defalarca şahıs beni darp etmiştir. Çocuklarımı da sürekli olarak alıp işte pastaneye götüreyim, hafta sonu gelin kahvaltı edelim. Çocukları bir hafta kanserim diyor, işte prostat kanserim, bir hafta böbrek kanserim, bir hafta bilmem ne, ama nedense üç senedir de yaşıyor. E neden çocukların psikolojisini bozuyorsun? Benim kızım her şeyi içine atan bir çocuk Ece Hanım.
Onun da psikolojisi bozuk.
Ya, ya, ya psikolojisi...
O sınavı normalde kazanacak olan da kazanamayan o mu?
Evet.
Kızınız.
Yani kazanamayan derken işte üç yüz doksan dörtlerde kaldı L G S'de.
Anladım. Anladım. Yani çok daha başarılı olabilecekken.
Ama babanın yüzünden tabii e, Türkiye'nin iyi öğrencilerinin içinde kızım. Yani birinci sınıftan bu yana böyle çok başarılı. E, dershaneye verdik hadi e, böyle online eğitim var diye. Ece Hanımcığım evde abonelikler kendi üzerine olmuş olmasına rağmen e, elektrikleri ödememiş bana dava açtığı günden bu yana. Daha sonra da aklına ne geldiyse bu geçtiğimiz ayki duruşmada e, gitmiş abonelikleri iptal edip beni kaçak durumuna düşürmüş ki bana ceza gelsin diye. Eylül ayından Şubat'a kadar olan fatura ödenmiyor.
Yani bu süreçte elektriğiniz kesilmedi mi peki?
Elektriğim kesildi üstüme. Kaçak açtım.
Aa.
Arkadaşlarımı çağırarak beceren hanımlar vardı. Geldiler, karanlıkta o kış günüydü de Ece Hanımcığım. Ya ne yapalım, açtırdık Ece Hanım, yapacak bir şey yok. Çocuk olmasaydı inanın yani ölmek istiyorum ben gerçekten. Mücadele edecek halim kalmadı.
Hayır, biz biz bunun için, hayır siz bunun için buradasınız. Bir kere bir sakin olun. Bir sakin olun.
Ece Hanım evimde dolabım yok, oturacak hiçbir şeyim yok yani beni çok mağdur ediyor.
Siz hayır. Tamam. Siz bakın anlattıkça hem rahatlayacaksınız hem de biz çare arayacağız. Şimdi şu dakikadan itibaren. Siz artık sahipsiz değilsiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben de size güvenerek geldim Ece Hanımcığım.
Sahipsiz değilsiniz. Derdiniz de sahipsiz değil. Ee, lütfen. Yani sizin bir evladınız, iki evladınız var. Oğlunuz da eminim e, onun da buradan herhalde vicdanı sızlıyordur sizi görüyorsa. O da e, sadede gelecektir diye düşünüyorum. O da hakikatin en azından şahitliğini yapacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah Ece Hanım.
Biz sizi sahipsiz bırakmayız. Bakın başında dedim, hiç kimsenin hikayesini sahipsiz bırakmak gibi bir niyetimiz yok.
Çok teşekkür ederim.
Biz bu işe bunun için girdik.
Ben de size güvenerek geldim buraya. Siz zaten ben sürekli takip eden bir insanım. Sizi her zaman takdir ediyorum. Çok da seyrediyoruz sizi.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kaliteli bir yayın yapıyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum Ece Hanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Bana da kucak açtığınız için sonsuz teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bana söz verin o zaman madem öyle. Sevgi eylem gerektirir. Madem beni seviyorsunuz kendinizi bırakmayacaksınız.
Evet, evet. Çok seviyorum. Sizi bırakmayacağım Ece Hanım. Tamam.
Siz de güçlü ve dimdik bir kadın olarak duracaksınız.
Tamam Ece Hanım.
Evlatlarınız önünde de böyle bir örnek teşkil edeceksiniz.
Tamam.